İdarenin bilgisi var mı? Kimin abi idareden?
Geldim şu idare.
Kapatın oraya. Çekim yaparsın. Tabii. Şunu göreyim şimdi. Neredeyiz, ne değiliz. Şunu alacağız biz. Şunu alacağız biz. Şunu şöyle. Şunu komple böyle çıkaracağım bunu ben. Heh. Şöyle geldik.
Aa bak ıslak orada ama. Hızlı.
Nasıl bir şey ya?
Hızlı olur mu?
Arkadan gel. Bir yumurtalık kanseri olduğu düşünülüyor. Çok ileri safhada olduğu için ameliyat yapılmasını başta düşünmüyorlar. Bir kemoterapi veriliyor. Kemoterapiden sonra bize bizim merkezimize sevk ediliyor. Bizim merkezimize geldiğinde yaklaşık karnı 6-7 aylık cesamette bir gebelik büyüklüğünde bir batında gerginlik büyüme vardı. Biz gerekli muayeneler, ultrason, MR değerlendirmelerinden sonra bu tümörün gerilemediği, bütün batına yayıldığı, bağırsaklara yayıldığını gördük ve ameliyathanede ileri bir teknikle bu ameliyatı kitlesini çıkardık ve de batındaki bütün periton dediğimiz duvarın tamamen kazıdık. Hastamız şu anda fevkalade iyi, rahat durumda. Çok başarılı bir ameliyat oldu. Sena Ambari. Ambari. Ammari.
Ammari. Ammari.
Senem Hanım. Sanem nasılsın?
Elhamdülillah, elhamdülillah.
İyisin.
İyisin? Sana?
Gelmeden önce karnında iyice şişlik olmuş, gebelik büyüklüğünde. Arkadaşlar değerlendirmişler yumurtalıklarında kanser olduğunu ve
بعدين الدكتور، بعدين فريق الأطباء كليتها، بعدين فريق العناية المشددة، بعدين فريق اللي كلهم عم يجاهدوا فيني، بشكرهم كليتهم، كليتكم شكرا، شكرا لتركيا كلها، hepsi تركيا güzel، تركيا güzel كلها، والدكتور güzel، Kardeş بإذن الله.
Değil mi bu karnındaki Şişlik kayboldu.
أنا بطني هيك كان معي كتلة، بشكر رب العالمين أول، وبعدين بشكر الدكتور اللي سوى لي العملية.